Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. En pratiğinden milföy yapmaya başlayalım. Bunun için ben bir paketten daha az milföyler kullanacağım. Ortadan ikiye kesmiştim ben. Hemen şöyle milföyümüzü alalım. İçerisine de kaşar ve sucuk doğradım ben böyle küp küp. Üçgen şeklinde de kapatalım. Kenarlarını birleştirelim. Ve hazır bir tanesi. Yine içine istediğimiz herhangi bir malzeme de koyabiliriz. Ama ben bugün kaşar ve sucuk tercih ettim. Oğlum böyle çok seviyor çünkü. Kahvaltılara çok pratik bir çeşit oluyor. Üçgen şekli veriyorum ve kapatıyorum. Ben toplamda 6 tane milföy hamuru kullanacağım. Ve hepsini bu şekilde yapıyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra 180 derecede önceden ısıttığımız fırına veriyoruz. Ve güzelce kızardıktan sonra çıkartacağız fırından. Ve milföylerimiz fırından çıktı. Gerçekten gördüğünüz gibi harika oldular. Ve çok da kısa sürede pişti. Hazırlaması da zaten 2 dakikamı bile almadı. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok pratik bir tarif. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.